Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Batı'nın Rusya ile askeri bir çatışmaya hazırlandığını belirtti. Vučić, bir televizyon kanalına verdiği röportajda, Batı'nın şu anda Rusya ile doğrudan bir çatışmaya hazır olmadığını söyledi. Ancak savaşı başkaları aracılığıyla ve uzaktan yürütmek istediklerini ifade etti. Vučić, Batı'nın askeri hazırlıklarının hızla ilerlediğini ve gelecekte Rusya ile çatışmaya hazır olacaklarını düşündüğünü belirtti. Batı'nın askeri hazırlıklarını yakından izlediklerini ve durumun ciddiyetini vurguladı. Batılıların ölmediği sürece Ukrayna'daki ölümleri umursamadığını söyleyen Vučić, bunun Rusya'nın sahip olduğu petrol, gaz, fosfat, altın ve gümüş gibi kaynaklardan kaynaklandığını ifade etti.